Ne diyorsun bilmiyorum.
Vallahi içime gel. Ya birim arabanın biri bari gitsin ya.
Ahmet'e salata olsa ya.
Hmm.
Alisson salata mı yapar?
Mümkün çekmem.
O
Hasan nereden gelmiş ya? Mezarlıktan mı?
mezara gitmişmiş.
Adamı götürme.
Adam mezar diye buraya çıkmış gelmişler.
Dolaştık geldik ya.
Ne bileyim koca olan bağırdı arkadaş arkamızda.
Hasan abi götürün değil mi?
He biz de
Hani Mustafa mı ya?
Ben de Sa Sarı Mehmet'e bağırdım oraya.
Mezara gittik. O mezarlığa gittik.
Sar.
Ha Sarı Mehmet'in
Valla ben gelmeyeceğim.
Aram dur.
selamı var ya.
Ya.
Aleykümselam. Ne olur Sarı Mehmet?
Valla misafiri varmış gele, gelemeyeceğim.
Misafir varmış. Selam edeceğim, selam var.
İyi.
Ee, ama bizim çocuklar ne diyor Ahmet ya sabah Ali Osman'a?
Ne dedi?
He? Ne mi dedi? Ha dedi bir de bir arada bizi çağırdınız diyor oldu ya dedi.
Vallahi öyle devam ediyor.
<laughs>
Vallahi doğru söylemiş.
Allah.
Hep kendi kendinize ağırlığa ağırlığa vuruyorsunuz diyor.
Ahmet ya dedi annem çağırdıydı dedi.
He.
Kendi kendinize ağırlığa vuruyorsunuz diyor.
Tabanlarımız yarılırmış bir daha çağırmayacakmış.
<laughs>
Şimdi bak. Cemreler çıksın.
E?
Mart dokuzu geçsin, onları çağıralım.
Vallahi bilmem abi.
Vallahi bak.
Ne diyorsun abi bir daha diyelim ya. <laughs> Cemile bitsin.
Cemre, Cemre bitsin. Mart dokuzu geçsin.
Mart dokuz.
Mart gelsin.
Nisan gelsin. Yani onlar tarlada üşümesinler.
<laughs>
Ha, çağıralım söz.
Hanımları çağıracağız yani.
Hanımları çağıracağız.
Söz. Tamam abi.
Haydar Ağa'yı ne yapacağız ya?
<laughs>
Hasan Ağa'yla.
O zaman ben kaydıran belki ölecek diye.
Ana Haydar Ağa ne ölsün ya? Hasan Ağa ne ölsün ya? Hasan Ağa bekar gitmek yasak bizde de ondan.
<laughs>
Ha, o yani onun için ya değilse.
O da Hasan'a siz buldunuz da ben almadım mı diye.
Et de tütmeye başlamış ha.
He?
Et de tütmeye başlamıştır.
Et deminden beri tüter ya.
<laughs> Burası Ekrem Ağam'ın bahçesi.
Et pişmiş de. Az kaynasa.
He. Şu en iyi de çek bakayım abla.
Çektim, yatışını çektim onu.
Çekti mi şu ya?
Yavru et yedi yedi, et yedi yedi nasıl kuyruk sallar bak. Vay yavru vay. Nasıl kuyruk sallar bak, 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 bak.
Haydar Ağa'nın görüp görüntüsü yok ya.
Yavruya bak. Anam, anam, anam.
Görmedim. İçeride mi?
Ekrem abimin bahçesinin olduğu yer burası. Bak. Burası evin önü. Ne kadar güzel maşallah. Evet. Burası mabin. Burası mabin. Hem mabin hem mutfak gibi kullanılır burası. Bak burası o şekilde. Evet.
Burası da evin içi. Bak. Halılar, koltuklar, divanlar, banyolar, yastıklar. Bu da benim kebap. Bu da benim kebap. Ben hocamın kebabından yaptım bunu. Becerebildiysem tabi. Ee, hocamın kebabı. Ekrem ağam buraya lamba takmış. Aküyle. Şunu buna takıyorsun. Bunu buna takarız. Bunu da buna takarız. Şimdi lambamız yandı yukarıda bak. Gördün mü? Burası lambamız yandı böyle. Biz de bunları sökelim. Lambalar sönsün. Burası Ekrem abinin evi. Şu sopası. Burası banyosu. Bu evi.
Bu belediye başkanı olursa bunların hepsini giden aynen bir sana. Etmedi bu. İmzalamadı ki adam. Vali bile telefon açtı. İmzalamadı. Yasada var bu. Belediye başkanı, belediye...
Akçıların hep sordu oğlum.
Ortalar da.
Gerçi akçılar çıkarmış bunu da.
Kimi?
Soğan yok. Soğan. Soğan ahçılardan çıktı abi.
Hocam ya, oradan şöyle çek bayım.
Soyadımı değiştireyim
Çekiyor şu anda.
Bir şey değil mi be?
Elini çek, parmağını çek oradan.
Bu anca böyle sıyrılır abi.
Çıkmıyor.
Yere çıkmaz, çıkıyor ya.
Çıkalım mı abi? Photoshop çağırır.
Çıkartamadık ha.
Ne olacak?
Birimiz elini batırması lazım bunu yemesi için yani.
Öyle mi diyeyim ya?
Vallahi.
Soy
Yo yo.
Ne diyeceğim?
Var mı? Yiyin şuradan mı yiyorsun?
Yiyorum.
Ne bu küdürse?
Su olmadı mı getirmem döktürün ya. Şuna bak lan can.
Tut tut balık tut tut.
Çek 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 çabuk.
Çek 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 çek. Vallahi çek. Ay. Sen doğrudur.
Ben de çektim.
Bunu çek bunu.
Çek lan.
Ha, iyi.
Bu kebap oldu ya.
Bu çekti bu.
Herkesin çevir, çektim he.
Hadi.
<laughs> Ne olur Hasan sen?
Yardıma gel.
Gel gel gel. Sen de gel buraya gel. Gel gel gel.
Nasıl? Köpekçi de değil bu ama ürmeye başladı.
O bize ürer, bize ürer. Bu da bu da.
O bilir adamlı.
Ben de gösteririm ikimizi. <laughs> Ben de varım.
Niye?
Neydi?
Köpekçi.
Köpek canı.
Ya burada köpekçi olmayan bir Haydar Aylan ikimiz varız ya.
Peki lan köpek bize ürer mi sakat? Haydar Ayla Hasan ayırır.
Saadet'e verecek. Bir de dede var, AK Parti'ye verecek. Gerisi hep M H P'li.
Belki. Alınacak.
İyisi lan iyisi diyor.
Allah Allah.
Tamam oğlum ha. Dedi çekereme döküsün diye.
Dilini çıkarın.
Beni çekiyorlar ya. Sen git gayrı.
Bir de gayrı.
Yeter vallahi billahi.
Ha ben günah tarafı ha.
Bak vallahi billahi değil.
Hayır. Ana.
Ya çıkarım bak ben çıkarım seni.
Hepsi buna ait lan.
Açıkta yenilere bak değil mi?
He, bu eski gari.